Efendim, vallahi gerçekten bu hatıralarla yaşamak hem size
Sana düşünce biraz gelsin yanına. Hemen geri aldım. Aldım istemiyorum.
Entelektüel, çok akıllı, çok çok <laughs> yani öyle çok alışacağız zamanla.
Evet, Türk sineması değerli bir ismi bugün veda etti.
Çok önemli bir ismi kaybetti, çok haklısınız.
Biz sadece bir sanatçıyı kaybetmedik. Çok önemli bir nesilden bir bireyi kaybettik. Tek tek gidiyorlar ve onların yerini dolduracak göremiyorum, kimseyi göremiyorum açıkçası. Yani konuştuğum zaman bak, pardon, içim açılıyor açıkçası yani onu anlatırken. Yani buradan bile <laughs> şeyi bırakıyor, veriyor yani pozitif enerji veriyor.
Biz Çiçek Taksi'de beraberdik çok uzun yıllarca. Yani anlatılacak bir insan değil. Bütün donanımıyla, background'uyla, oyunculuğuyla, zarafetiyle, karakteriyle, kişiliğiyle, aynı zamanda dostluğuyla, abiliğiyle, arkadaşlığıyla bize o kadar çok büyük değerler kattı ki. Bu sadece bizim için geçerli bir şey değil. Yeşilçam, Türk dizileri, Türk tiyatrosu ondan çok şey öğrendi. Çok özel bir insandı. Çok özel bir karakterdi. Çok teşekkür ederiz.
Kayhan Yıldızoğlu hayatımda tanıdığım en nezaketli, en kibar, çok küçük yaşımdan itibaren tanıdığım bir kişi kendisi, eniştemin ve ablamın arkadaşı olma sebebiyle. Hem çok iyi bir oyuncu hem çok iyi bir insan. Başımız sağ olsun hepimizin.
Başımız sağ olsun, üzgünüz tabii ki. Yani Türk sineması adına ve onu tanıyanlar, sevenler adına çok önemli bir isimdi. Çok özel bir kalpti. Tabii ki yani benim aslında çok fazla böyle birebir karşılıklı çok fazla böyle sahnem yoktu. Ama hep böyle ortak alanda vesaire o kadar böyle sohbet ederdik ve o kadar çok içten samimi ve tecrübelerini aktaran bir isimdi ki ondan bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Çok değerli bir isimdi.
Hepimizin, ben özellikle bunu böyle hissediyorum, Yeşilçam'a çok büyük borcumuz var. Müthiş karakterler tanıdık orada. Kayhan Yıldızoğlu bize o kadar değişik, o kadar zengin, o kadar çeşitli karakterlerle çıktı ki karşımıza. Yani kötü adam oynadığı zaman bile sevdik onu. Yani Bizans imparatorunu oynuyordu, hala seviyorduk onu. Çok sıcak, çok müthiş bir oyuncuydu. Mekanı cennet olsun.
1960'ta şehir tiyatrosunda tanıştık. O gün bugün devam etti. Son oyununu benim tiyatromda oynadı. Çok alkış alıyordu, çok beğeniliyordu. Çok iyi bir oyuncuydu. Bir sürü filmimiz var beraber, bir sürü tiyatro oyunumuz var. İlk oyunum onlaydı. Son oyunu da gene birlikte oynadık. İyi insandı.
Sevenleri de burada. Mutlu böyle bir günde de Ramazan'ın bugün değil mi? Evet, günü. Demek ki seviyormuş. Tanrı onu ki yanına almış. Öyle değil.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhum Kayhan Yıldızoğlu Beyefendinin çıkmış olduğu bu son yolculuğunu Yüce Rabbim kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Kendisinin iyi bir insan ve Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. O halde dünyevi, uhrevi, maddi, manevi bütün haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sağlıklı koşullar.